Arkadaşlar daha önce arpa çimlendirme işini öğrenmeye çalışmıştık. Ben bunu tecrübe ettim. Arpaları önce ıslayıp sonra bir naylonun içerisine koydum. Gördüğünüz gibi arpalar blok halinde köklenmiş. Bakın, tavuklarımıza bunları vereceğiz. Hem verimin arttığını söylüyorlar hem de mesela 1 kilo arpadan 2 kilo 3 kilo arpa haline geldiğini duymuştum. Aynı şekilde ben de yaptım ve tavuklarıma veriyorum. Siz de uygulayabilirsiniz. Gayet de başarılı. Yaz aylarında olsa biraz daha demek ki verim fazla olacak. Herkese iyi günler, hayırlı işler. Bakın kazlarımız da arpayı görünce bu tarafa doğru gelmeye başladılar. Bu arada çiftliğimiz de bayağı bir yol kat etti. Yapım aşaması, yapım çalışmaları devam ediyor. İnşallah hayırlısıyla bahara en verimli şekilde devam edeceğiz.